Evet. Kullanmadığımız zamanlarda, kış aylarında havuzumuza göztaşı atmak mantıklıdır. Bakteri oluşumunu engeller. Mavi renktedir. Havuza attığımız zaman havuzun içindeki yosun oluşumunu, bakteri oluşumunu engeller. Nasıl hazırlarız? Suyumuza, havuzdan aldığımız suyumuza göz taşını yavaş yavaş ilave edeceğiz. Mavi renkte yavaş yavaş ilave ediyoruz. Şimdi bu kadar yeterli. Bunu bir karıştıralım. Güzel eriyene kadar göz taşımızı karıştırıyoruz. Kovada hazırlarken hepsini doldurmaya gerek yok. Biraz göz taşımızdan alıyoruz. Kovamıza koyuyoruz ve karıştırıyoruz arkadaşlar. Eriyene kadar karıştırıyoruz. Havuzun içinde oluşan bakterileri, sivrisinekleri engeller. Tabi bu uygulamayı yaptığımız zaman artık havuza girilmez, yüzülmez. Bu göz taşını bazen bitkilerde de kullanıyorlar. Bitkilerin köklerine uygulama yapıyorlar. Yani bakteri, kötü bakterileri engelliyor. Evet. Bu karışım yeterli. Şimdi Havuzumuza bu şekilde her köşeden döküyoruz. Döktüğümüzde göreceksiniz bulut şeklinde dağılacak ve bakterileri engelleyecek arkadaşlar. Ee, bakın bulut şeklinde dağılıyor. Biz e, motoru çalıştıracağız. iki kilogram havuzumuza uyguladıktan sonra motorumuzu çalıştıracağız. Ve bu göz taşının güzel karışması için devir daim pompasını normal filtrede çalıştıracağız. Aynı suyu devir daim yapacağız havuzun içinde ve daha sonra kapatacağız. Artık bundan sonra hiçbir zaman havuzun filtresini devir daim yapmayacağız. Sadece en son sezona başlamadan önce yüzmeye aç, havuzumuzu yüzmeye açmadan önce boşaltmayla suyu boşaltacağız. Göztaşı dibe çökecek. Onu süpürge ve paraş yardımıyla alacağız. Ve temizlik çok kolay olacak. Basit olacak. Her köşeden şimdi başka bir köşeye gidelim. <clears throat> Her köşeden bakın yavaş yavaş bulut gibi dağılacak. Her köşeden göndereceğiz. Şurada gördünüz. Döktüğümüz göztaşı bulut gibi dağılıyor. Burada da görüyorsunuz. Göztaşı bulut gibi dağılıyor arkadaşlar. Hemen şimdi bu köşeden de yapalım. Biraz da bu köşeden. Biraz bu köşeden.
Bakın, dipte çok az tortu var. Onu tekrar karıştıracağız. Yine karıştırıp yine uygulayacağız. Gördüğünüz gibi bulut gibi dağılmaya başladı. Havuzun her tarafına bulut gibi dağılıyor. Şimdi yine havuzumuzdan su alıyoruz. Uygulama bu şekilde. Kovada karıştırıyoruz. Kovamızda karıştırıyoruz. Göztaşımız. Kovamıza atıyoruz. Mavi renkte karıştırıyoruz. Atıyoruz. Her yere kolay ulaşsın diye karıştırıyoruz. Çubuk yardımıyla güzel karıştırıp daha sonra havuzumuza boşaltacağız arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler.